Evet, şu an yanımızda evet Profesör Doktor Gönül Tekin edebiyatçımız. Hocam hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Sizi görmekten çok mutlu olduk hocam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz çünkü e, çok önemli bir kişisiniz. Hocam çok e, soru soracağım.
Estağfurullah.
Niçin divan edebiyatını seçtiniz hocam? Çok kısa.
Ha, çok önemli. Herkes modern edebiyatla meşgul oluyordu. Biz e, şeydi yani öğrenci olarak son sınıflarımızda herkes Profesör Kaplan'dan e, bir şeyler yapmak istiyordu. Ve o başı çok kalabalıktı. Biz de düşündük Günay'la, biz ne yapalım, bu kadar kalabalığın arasına girmeyelim. Bizim başka hocalarımız da var. Eski Türk Edebiyatı ile meşgul ve çok muteber, çok tanınmış bir hoca Ali, Ali Nihat Tarlan. O, biz de gidelim eski Türk Edebiyatı'ndan yapalım dedik. E, ve eski Türk Edebiyatı'nı zaten çok seviyordu.
Çok güzel.
Gittik onunla beraber çalışmaya başladık. Önce ben hanımlarla çalışmıyorum evladım dedi. <laughs> Sonra bir hafta sonra falan haber gönderdi. Niye olmasın? Gelin dedi. Kabul etti. Ve o kadar iyi yetiştirdi ki bizi. Ben doktoramı onun diziminde, üzerimizde benim yapacağım eser elimizde saatlerce çalıştık. Sabah gelirdik, akşam bitirirdik.
Burada da kurs verdiniz mi hocam? Osmanlıca okulu vardı burada bir ara.
O şey nerede?
Bu, burada e, koçun vermiş olduğu des- orada değil mi hocam?
Ha biz de oradayız, orada zaten oradayız.
Hmm.
Ya öyle bir hocaydı ki ben biraz geç kalsam <laughs> hoca seni arıyor, hoca seni arıyor, neredesin? Gel, bekliyor geleceksin diye. Ben koşarak giderdim. Evladım mutlaka bir işim vardı, onun için gelmedin. Ya öyle bir adamdı. Kahvesini getiren Çeşmi, Çeşminur Hanım'a kapıdan elinde kahve fincanı ile girdiği vakit çalışırken ayağa kalkardı. Odanın ortasına kadar onu karşılardı ve kahveyi elinden alır, gelir otururdu.
Ne kadar güzel. Hocam kaçıncı kitabımız en son? Sizin kitabınız.
Hangi kitabım?
En son çıkarmış olduğunuz kitap.
Ya benim çok en, en bir tanınan bir kitabım şey, e, Çenkname.
Çekme hmm.
Çenkname çok aranan, çok fazla Türkiye'de olmayan e, bir kitap ama e, bulunur da.
Bulunur internetten. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Bize zaman ayırdığınız için. Çok mersi.
Estağfurullah, rica ederim.
Çok mersi. Sağ olun.
Hocam izninizi istiyorum, elinizi öpüp. İnşallah Düzce'de.